Günler ceviz dostlar. Ağacımızda şöyle bir ağlama gördük, siyah zift gibi. Ona istinaden ağacımızı kestik. Kurttan şüphelendik. Bakın şurada dal iç kurdu girmiş. Beyaz kelebek. Şuradan yardık. Şu şekilde. Baktığımız zaman kurt burada. Bakın. Bunun kelebeği de bu şekilde. Beyaz üzerindeki siyah noktalar geri kaçmaya çalışıyor. Bunun kelebeği bu. Kurdu bu. Larvası. Daha sonra pupaya dönüyor. Kelebek oluyor. Bu ağaçlarımızın gövdelerini delip giriyor. Kafa tarafı burası. Fidanlarımızda, ağaçlarımızda böyle bir ağlama, zift veya şöyle talaş gibi bir leke görürsek bilelim ki buradan kurt girmiştir. Bakın kurt, kurt buradan girmiş. Buradan yukarı çıkmış. Aşağı gitmemiş. Genelde yukarı gider. Yukarı doğru gitmiş. Yukarı doğru böyle şekilde keseceğiz, keseceğiz. O şekilde aynı kurdu bulup öldüreceğiz. Bunun tek çözümü bu. Buradan yukarı gitmemiş. Biz bu cevizi aşı yapmak için kestik. Mecburen burası böyle kalacak. Şimdi biz buraya göz aşı yapacağız. Göz aşı yaptıktan sonra, bu buradan büyüdükten sonra burası kesip temizlenecek. Ağaçlarımızda herhangi böyle bir ağlama veya sürgünde durduk yere yer yere kuruma olursa bu dal kurduna şüphelenelim. Orayı kesip atalım, kurdu öldürelim. Eğer onu yapamazsa, ağacı kesemeyecek kadar büyükse, kutuluysa orayı delip normal bisiklet fren teliyle oradan şişleme yapalım. Kurdu öldürene devam edip sonra macun çalalım. Buna şimdi bir göz aşı yapacağım. Anacın kabuğu kalın. Eğer gözümüz ince ise şu şekilde bir yol çiziyoruz. Buradan şöyle alıp arkadan bir parça kabuk bırakıyoruz. Daha sonra gözümüzü alıyoruz. Tabii seçeceğiz. İyi hangisi? Bu bizim Oğuzlar cevizimiz. Çift ağızlı bıçağımızı yine oturtuyoruz. Açıp bu şekilde getirttik. Arka tarafına şöyle şöyle bir alalım. Eğer elimizde anacın kalınlığına göre göz yoksa bu şekilde arkada boşluk bırakabiliyoruz. Ondan sonra normal elastik bandımızla yukarıdan başlayıp boş bir yerden rahatla sonra hafiften esneterek gözün üzerine kapatmadan fakat yaprak sapını hafiften bastırarak arkada boşluk kalmadan kapatıyoruz. Bu şekilde.
Aşımızı yaklaşık on beş yirmi gün sonra çözeceğiz. Daha sonra şu ağacımıza geçelim. Mümkün mertebe biz bir yıllıklara göz vuruyoruz. Fakat eğer ağaç da çok yüksek oluyorsa, sıkıntı oluyorsa iki yıllıklarda göz vurulabilir. Onu hemen şu şekilde yapalım. Gözün kalınlığına yakın, kuturuna yakın bir şekilde bir yer belirliyoruz. Aldık. Bir saniye gözümüzü alalım. Şuradan. Hangisi iyiyse, hangisi pişkin, daha iri, patlamaya daha müsaitse o gözü seçip onu yapıyoruz. Riske girmiyoruz. Aynı şekilde yine. Tabii bıçağımızı aşılamadan önce bilemezi, bir bileme yaptırıyoruz. Gayet keskin olacak. Önce hafiften bir boşluktan dolandırıp aşağı kaymasın diye dolandırıyoruz bu şekilde. Arkada boşluk kalmayacak şekilde. Daha sonra bunu şuradan çıkıp tomurcuklar, şuradan çıkan, alttan çıkan olurlar sürekli temizlenecek. Sürekli temizlenip bütün güç göze verecek. Şunda da bu ağacımızda da bir yan yıllık sürgün yapacağız. Oradan yerden bir tane göz çubuğu alayım. Hemen bıçağımızı oturtup şöyle bir şekilde yapıp bir tur çevirdiğimiz zaman eski yerine geliyor zaten. Hemen alayım onu. Bunda da iri kaliteli olanlardan. Hatta çift göz takıyoruz bakın. Çift göz takmakta bir sıkıntı yok. Bizim burası karasal iklim. Biz mecburen taktığımız gözü patlatmak zorundayız. Bir karış veya yarım metre güze kadar. Güze kadar patlatıp şu bandı alayım. Bandı alayım. Kışa hazırlıklı girmesi lazım. İlkbahar geç donları ya da sonbahar erken donları burada sıkıntı oluyor. Aynı şekilde. Normalde böyle yerine veya fidan olacakları biz yüksek açıyoruz ama fidan olarak yetiştirdiklerimizi yerden yaklaşık olarak yirmi beş santim falan yüksekten yapıyoruz. Fazla yüksek yapmıyoruz. Bu özel istek üzere bu şekilde oldu. Söyleme. Bu şekilde göz açlarımız. Bunlar temizlenecek aynı şekilde gözleri buradan. Bu vardı. Bu göz patladıktan sonra bu kurtları öldürecek. Mecburen şu yaprak fotosentez yapması için bıraktık. Bu kadar. Herkese kolay gelsin.